Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için temel gıda ürünleri çekmek istedim. Yağlarda da indirim var arkadaşlar. Onları da sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Saban markasının kuru fasulyeleri var. Bunlar şu anda 1 kilo fiyatı 36 lira. Yine böyle Saban markasının iri kuru fasulyeleri var. Bunların da fiyatları 42 lira 50 kuruş. Saban markasının bu şekilde nohutları var. Bunlar da 1 kilo fiyatı 41 lira 50 kuruş. Saban markasının 1 kiloluk nohutları var. Bunlar daha küçük boy oluyor. Fiyatı 31 lira 50 kuruş. Burada ise yağ fiyatlarında indirim var arkadaşlar. Komili markasının şöyle kızartma ve yemeklik yağları var. Bu şekilde Komili markasının zeytinyağları fiyatları ise 116 liradan 104 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde yağlarda indirim var. Yine Komili markasının natürel sızma zeytinyağı var. Bu da 1 litrelik oluyor. 108 lira 75 kuruş, 108 lira 75 kuruştan 98 lira 75 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Böyle dolu dolu indirimler var. Burada ise Sırım markasının natürel sızma zeytinyağı var. Bu da 1 litrelik, fiyatı ise 99 lira.
Zeytinyağı kaç para?
Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim. Sırım markasının 2 litrelik yağları da indirimde arkadaşlar. Zeytinyağları 179 liradan 172 liraya düşmüş. Bu şekilde dolu dolu indirimler var. Ramazan'a özel indirimler arkadaşlar. Sole markasının 1 litrelik yağları da fiyatları 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 1 litrelik oluyor. Abalı markasının ayçiçek yağları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da 2 litrelik, fiyatı 67 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa düşmüş. Burada ise Sole markasının 2 litrelik yağları da fiyatı 69 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Turna markasının pamuk yağları da indirimde 5 litrelik, fiyatları 165 liradan 161 liraya düşmüş. İnci markasının ayçiçek yağları da indirimde arkadaşlar. Fiyatları 139 liradan 132 lira 75 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle yağ fiyatlarında Ramazan'a özel indirimler var. Burada ise Bir Yağ markasının 5 litrelik yağları da fiyatı 155 lira. Burada ise Sole markasının ayçiçek yağları da indirimde. 5 litrelik fiyatı 144 lira 50 kuruştan 134 lira 75 kuruşa düşmüş. Böyle Ramazan'a özel indirimler bu şekilde.
Evet, burada ise Saban markasının yeşil mercimeği var, 1 kilo. Bunun da fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine Saban markasının yerli mercimeği var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Saban markasının kırmızı mercimeği var. Şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyat 22 lira 50 kuruştan 20 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Burada ise köftelik bulgurlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 15 lira 50 kuruş bir fiyat var. Yine böyle Saban markasının pilavlık bulgurları var. 1 kilo fiyatı 15 lira 50 kuruş. Efsane markasının Yasemin kokulu pirinçleri var. Bunlar da şu anda indirimde 29 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Lezzeti efsane basmati pirinçler var. Bunlar da 1 kilo fiyatı 44 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Efsane markasının yerli pirinci var. Pardon, ithal pirinci 1 kilo fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Efsane markasının yerli pirinci var. Bu da 1 kilo fiyatı 28 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Efsane markasının baldo pirinci var. Bu da 1 kilo fiyatı 36 lira. Efsane markasının ithal pirinci var. Bunlar 2,5 kilo fiyatı 47 lira 50 kuruş. Efsane markasının yerli pirinci var. 2,5 kilo fiyatı 64 67 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Efsane markasının Osmancık pirinci var. Bu da 2,5 kilo fiyatı 72 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Efsane markasının baldo pirinci var. Bu da 2,5 kilo fiyatı 86 lira. Evet, Ekmekçik markasının mantıları var. 500 gramlık fiyatı 13 lira 50 kuruş. Ekmekçik markasının böyle erişteleri var. Bunlar da 500 gramlık fiyatı 14 lira. Şöyle göstereyim. Kardela'nın tel şehriyesi var arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık fiyatı ise 8 lira. Evet, burada ise Filiz markasının arpa şehriyeleri var. Bunlar da 500 gramlık fiyatı 12 lira 75 kuruş. Kardela'nın arpa şehriyeleri var. Fiyatı 8 lira. Bunlar 500 gramlık oluyor. Filiz markasının boncuk makarnası var. Fiyatı 12 lira 75 kuruş. Yine böyle Kardela'nın boncuk makarnası var. Fiyatı 8 lira. Evet, burada ise Kardela'nın ince uzun makarnası da var. Fiyatı 8 lira. 500 gramlık Filiz markasının makarnası var. İnce uzun. Burada ise böyle burgu makarnası var. Fiyatı 12 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Kardela'nın fiyonk ve burgu makarnaları var.
Fiyatları ise 8 lira. Burada ise Filiz markasının mantı makarnaları var. Bunlar da 12 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, Filiz markasının spagetti makarnaları var. Fiyatları 12 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Cardella'nın spagetti makarnası var. Fiyatı ise 8 lira. Pasta Veneta makarnalar var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatları 9 lira 50 kuruş. Burada ise Pasta Veneta'nın kalem kesme ve bu şekilde olan makarnalar var. Fiyatları 9 lira 50 kuruş. Bir de burgu makarnası, kelebek makarnası da var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları 9 lira 50 kuruş. Sinalgil unları var. Bunlar da 10 kilo. Fiyatı 99 lira 50 kuruş. Şafak markasının toz şekerleri var. Bunlar da 105 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Irmak markasının 1 kiloluk toz şekerleri var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise bor şekerler var. Şu şekilde bunlar da 48 liradan 47 liraya düşmüş. Bunlar da 2 kiloluk şekerler oluyor. Burada ise Safi, beyaz Safi toz şekeri var. Fiyatı 48 liradan 47 liraya düşmüş. Bunlar da 2 kilo oluyor. Şafak markasının toz şekerleri var. Bunların da fiyatları 47 lira. Bunlar da 2 kilo oluyor. Evet, burada ise beyaz Safi toz şeker var. Bunlar da 5 kilo, fiyatı 105 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, beyaz Safi küp şekerleri de var. Fiyatı 26 liradan 24 lira 75 kuruş. Burada ise Irmak markasının küp şekerleri var. 1 kilo fiyatı 24 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise tuzlar var. Bu da 750 gramlık, fiyatı 3 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, efsane unlar da indirimde 53 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle 5 kiloluk Sök markasının Söke Özlüm un, buğday unu var. 5 kilo, fiyatı ise 59 lira 50 kuruş. Burada ise efsane unlar var. Bunlar da 2 kilo, fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Berk markasının Oba Ceylon çayları var. Bunlar 400 gramlık. Fiyatları ise 87 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise bergamot aromalı çaylar var. Berk markasının 500 gramlık, fiyatı 29 lira 50 kuruş. Berk markasının Filiz çayı var. 500 gramlık, fiyatı 27 lira 50 kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayları var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatı 40 lira 50 kuruş. Karali markasının 1 kiloluk çayları var. Bu şekilde fiyatı 74 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Doğuş markasının çayları var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 76 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim.
Evet, bunlar da Çaykur markasının 1 kiloluk çayları var. Çıkarabilirsem ve çıkaramadım. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 75 lira 50 kuruş. Berk markasının tiryaki çayları var. Bunlar da fiyatı 52 lira 50 kuruş. Lipton markasının çayları var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı ise 82 lira 50 kuruş. Kamelya çaylar var. Çaykur markasının 1 kilo fiyatı 77 lira. Berk markasının Harman çayları var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Bunlar 1 kilo oluyor. Çaykur markasının Rize turist çayı var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 77 lira 50 kuruştan 77 liraya düşmüş. Burada ise Berk markasının siyah çayı var. Fiyatı ise 55 lira 50 kuruş. Bunlar 1 kilo oluyor. Evet, burada ise Berk markasının demlik poşet çayları var. Fiyatı 22 lira 50 kuruş, 48 adet var. Bir de bergamot aromalı olanı da var. Burada ise demlik poşet çayları var. 48'li. Fiyatı ise 45 lira. Burada ise şöyle bergamot aromalı çaylar var. Bunlar da 25'li, fiyatı 11 lira 50 kuruş. Doğadan bitki çayları var. Şöyle kiraz sapı, ananas, yeşil çay, kayısı. Bu şekilde papatya çayı değişiyor böyle. Fiyatları 23 lira. Burada ise Berk markasının tomurcuk çayları var. Fiyatı 11 lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Vişne reçeli var. Ülküm markasının fiyatı 89 lira. 2 kilo. Pardon, 95 lira 50 kuruştan 89 liraya düşmüş. İlkgün markasının çilek reçelleri de indirimde 92 lira 50 kuruştan 86 liraya düşmüş. Evet, burada ise VIP markasının kahve beyazlaştırıcısı var. 200 gramlık bu şekilde, fiyatı ise 20 lira 50 kuruş. Jagos markasının filtre kahveleri var. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruş. VIP markasının çözülebilir kahvesi var. 100 gram, fiyat 27 lira 50 kuruş. Jagos markasının kahveleri var. Gronat Gold kahveleri 100 gram, fiyatı 52 lira 50 kuruş. Nescafe Class var. 100 gram, fiyatı 44 lira 50 kuruş. VIP markasının Gold kahveleri var. Fiyatı 31 lira 50 kuruş. Kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi var. 500 gramlık, fiyatı ise 119 lira 50 kuruş. Burada ise kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi var. Fiyatları 26 lira 50 kuruş. Evet, burada ise kuru kahveci Abdullah Efendi Türk kahvesi var. Fiyatı 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise üçü bir arada kahveler var. Nescafe'nin ikisi bir arada, üçü bir ve sütlü köpüklüler. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyat 29 lira 50 kuruş. VIP markasının kahveleri var. Üçü bir arada. Fiyatı 2 lira. Burada ise Nescafe var. İkisi bir arada ve üçü bir arada kahveleri, fiyatı 3 lira 50 kuruş. VIP markasının kahveleri var. Fındıklı ve sade Fiyatı ise 2 lira. Burada ise salep çeşitleri var. Salep ve sıcak çikolata fiyatı 2,5 lira. Burada ise latte kahveler var. Fiyatı 2 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.